Sağlık sadece beden sağlığı değil elbette, ruh sağlığı açısından da önem taşıyor. İşte şimdi bir uzmana mikrofonu uzatıyoruz.
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sizlere İstanbul Göztepe'den sesleniyoruz. Davranım Danışmanlığı'nın konuğu olduk ve yanımızda uzman psikolog Fatih Bey var. Merhabalar Fatih Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizleri ve davranım danışmanlığı tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyorsunuz Fatih Bey?
Peki ben e, davranım danışmanlığı anlatırken biraz kendimle bağdaştırarak anlatmak istiyorum. E, ben aslında sekretör, e, sektörde bin dokuz yüz doksan altı yılından beri e, hizmet veriyorum ve e, psikolog ve terapist olarak çalışıyorum. Bunun haricinde de uzun yıllar yönetim danışmanı ve insan kaynakları alanında çalıştım. Ve davranım danışmanlığının kuruluşu ise daha yeni, yaklaşık bir senelik bir süreci alıyor. E, biz burada e, iki tane alanla ilgili çalışıyoruz aslına bakarsanız. Biri e, psikolojiyle ilgili olan bir alan diyelim. Diğeri ise daha çok kurumsal şirketlere yönelik, kurum ve kuruluşlara yönelik e, biraz e, kurumsal danışmanlık alanı olarak tanımlayalım.
Hı hı.
E, kurumsallık danışmanlık alanında biz daha çok eğitim e, sektörüyle ilgileniyoruz ve e, kurumların ihtiyaçlarına yönelik e, analizlerimizi yaptıktan sonra e, onların hizmet kalitelerini geliştirecek, e, çalışanların kurumlara aidiyet duygusunu arttıracak ve e, performansını arttırmaya yönelik bir takım hizmet içi eğitimler düzenliyoruz. Bunun içerisinde yönetim alanı var, insan kaynakları alanı var ve e, bir parça psikolojinin alanları var. İnsanlar arası ilişkilerden tutun, satışa kadar uzanan bir yelpaze.
Hı hı.
Onun haricinde e, bunu bir ekiple yapıyoruz. E, benimle birlikte çalışan uzman arkadaşlarım var. E, ama diğer alana eğer dönersek ve bakarsak benim kendi adıma çalıştığım alan e, psikolojinin bir e, alanı ve klinik bir alan. Ve bu klinik alanın içerisinde ben e, bireylere, e, ailelere ya da çiftlere yönelik hizmetler sunuyorum. Kendi alanımın içerisinde aslında e, daha önceden çalıştığım hastanecilik döneminde diyelim, e, klinik e, olarak çalıştığım hastaneler döneminde e, grup terapisti olarak çalıştığım dönemler de vardı. E, uzun yıllar psikodrama ile ilgili bir eğitim aldım ve e, kısa süreli grup terapileriyle ilgili eğitimlerim var. E, bu anlamda onlara grup terapisiyle ilgili bir e, hizmet sunuyordum ama e, henüz kendi bünyemizin içerisinde böyle bir şey yapmıyorum. Çünkü bizim e, aslında ofisimiz çok da büyük olmayan, e, daha küçük ve e, şirin bir yer gibi tanımlayalım. Ama öbür taraftan baktığımızda bireysel terapilerle ilgileniyorum ben. E, bireysel terapilerin içerisinde İki tane ana noktayla ilgileniyorum. Bunlardan birincisi daha çok insanların güncel yaşamları sonucunda e, yapılan araştırmalar zaten bize ortaya koyuyor ki e, temel sorunların, insanların hastalıklarının e, temelinde stres var ve stresörler var ve hastalıkların yüzde sekseni aslına bakarsanız stresle ilişkili. Bu anlamda baktığımızda daha çok kaygı temelli ya da e, mutsuzluk ve umutsuzluğun içerisinde yer aldığı, e, belki e, genel söylemle depresif tabloların içerisinde yer aldığı e, problemlerde e, bilişsel davranış terapi dediğimiz, yani insanların e, hayata verdikleri anlamla anlamın sonucunda oluşan duyguların ve davranışların arasındaki ilişkiyi saptayıp bunlar arasında düşünce hataları varsa bunları değişimleyip gerçekçi ama yeni bir bakış açısıyla duygularını ve davranışlarını değiştirmeye yönelik bir ekolle çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, bunun haricinde e, bazen sorunlar genelde stresörlerle ya da dışarıdaki kaynaklı ya da insanların hayata bakış açısından daha çok daha geçmişteki dönemlerde, örneğin çok erken çocukluk dönemi olarak tanımlayabiliyoruz biz bunu. Ee, bazen bunu bazı teorisyenler sıfır üç yaş, bazıları sıfır altı yaş olarak tanımlıyor. sıfır üç yaştaki e, bakıcı nesne, yani anne ile e, çocuk arasındaki ilişkilerde bir takım e, dönemsel duraklamalar sonucu insanlarda oluşan e, davranış bozuklukları ya da e, kendilik ya da kişilik dediğimiz bozukluklarla ilgileniyorum. Bu biraz daha psikodinamik terapilerin e, e, alanında yer alıyor. E, ve daha uzun süreli aslına bakarsanız danışmanlık hizmeti gerektiren e, bir dönem. Ve e, kişilerin aslında yaşam konforunu, yaşam alanını oldukça daraltan problemlerin ortadan kaldırılmasına yönelik. Bunun haricinde e, yetkinliğim alanının içerisinde olan e, hipnoterapi dediğimiz bir yöntem var. Daha çok e, bilinçli hipnoz dediğimiz bir yöntemin içerisinde telkine dayalı yöntemlerle e, aslına bakarsanız kişilerin e, kendine olan güvenlerini e, güçlendirmek, e, ego kapasitesini arttırmak ve yaşamla daha kolay baş edebilecekleri, problem çözebilecekleri, sorunlara yaklaşabilecekleri e, bir ego kapasitesini arttırmaya yönelik bir teknik olarak kullanıyorum. E, yaptığım çalışmaların içerisinde e, baktığımda, dönüp baktığımda e, bazen e, sorunlar kişiler arası ilişkilerden kaynaklanıyor. Örneğin e, evli çiftlerde, birlikte yaşayan insanlarda ya da sevgili ilişkilerinde ya da onu bırakın anne çocuk, baba çocuk ya da kardeş ilişkilerinde e, bir takım yaşantısal döngüler var. Yaşantısal döngüler dediğimiz nokta aslına bakarsanız e, benim size yaptığım bir davranış sizde bir davranışı doğurur, sizinki de bende bir davranışı doğurur.
döngüsünün içerisinde kişilerin yaşantılarında bir nedensellik değil, bir döngüsel nedensellik arayıp olumsuz olan o yaşantısal döngüleri değiştirmeye yönelik bir terapi uyguluyorum. Daha çok duygu odaklı terapi dediğimiz, ilişkisel terapi dediğimiz bir model üzerinden kişilerin maladaptif dediğimiz işe yaramayan olumsuz döngülerini değiştirerek onların ilişkilerindeki yaşam kalitesini arttırmaya çalışıyorum. E, baktığımızda aslında bunların hepsi e, kişilerin e, bir anlamda yaşamın içerisinde yaşadıkları sorunları da ortadan kaldırmaya yönelik, daha sonra yaşayabilecekleri sorunları e, bir anlamda çözebilmelerine yönelik. Çünkü e, aslına bakarsanız danışmanlık hizmeti ya da psikoterapilerde sadece kişi geçmişteki sorunları ortadan kaldırmaz. E, bugünkü sorunları da ortadan kaldırabileceği gibi gelecekte de oluşabilecek olası sorunlarla ilgili nasıl başa çıkabilirim, nasıl önlemler alabilirim, böyle bir durumla karşı karşıya kaldığımda bununla ilgili neler yapabilirim sorularının cevabını da verir.
Evet. Peki özellikle merak ettiğim bir soru da yöneltmek istiyorum sizlere Fatih Bey. Her danışanın bir psikoloğa ihtiyacı var mı? Aslında doğduğumuz andan itibaren bir psikoloğa ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ama yine de sizlere sormak istiyoruz.
Hı hı. Evet, şimdi aslına bakarsanız psikoloji bilimi e, dünyada ve Türkiye'de çok hızlı bir ilerleme içerisinde ve e, <clears throat> özellikle bin dokuz yüz ellilerden sonra daha hızlı bir ivmeyle yükselişe geçen bir alan ve e, Türkiye'de de buna benzer gelişmelerin çok sık olduğu ve e, bununla ilgili gerek yurt dışından gerekse yurt içinden değerli uzmanların yetiştiği ve bu alanla ilgili hizmet verdikleri bir aslında alan.
Hı hı.
<clears throat> Psikoloji dediğimiz insan davranışlarıyla ilgilenen bir bilim dalı ve davranış dediğimiz ise e, insanların gözlenebilen ve ölçülebilen etkinlikleri ve biz bir diğeriyle davranışlarımız üzerinden temas kuruyoruz. Yani davranışlarımız sadece bizi etkilemiyor, çevremizde ilişki kurduğumuz herkesi etkiliyor. Şimdi bir sistem teorisi var. Onun üzerinden eğer anlatmam gerekirse, insanı temele aldığımızda insanın en küçük birimi hücre. Hücreler birleşerek dokuları, dokular birleşerek organları, organlar sistemleri ve insanı oluşturuyor.
Hı hı.
İnsanlar bir araya geliyorlar, örneğin aileyi oluşturuyorlar. Aileler bir araya geliyorlar, toplulukları oluşturuyorlar, toplumları, milletleri ve üst sistemleri oluşturuyorlar. Şimdi sistem teorisi bize şunu söylüyor. Bu sistemin içerisine giren her türlü enerji girişi ve çıkışı sistemin tamamını etkiler. Örneğin bugün varsayalım bir problem yaşadınız evde, bir üzüntünüz var, bir sıkıntınız var ve bir şey moraliniz bozuldu. İş yerine gittiğinizde bir diğerini etkilersiniz. O bir diğeri aslında bundan etkilenmiştir ve eve gider.
Eşini etkileyebilir. Eşi çocuğunu etkileyebilir. O çocuk da başka bir yerde okuldaki arkadaşını etkileyebilir. Şimdi baktığımızda sanki kelebek etkisi gibi. Dolayısıyla insanların zorlandığı dönemlerde özellikle böyle bir hizmeti almalarında ciddi bir yarar görüyorum. Çünkü şöyle bakmak lazım. Hemen hemen her türlü sorunumuzla bizler kendi başımıza başa çıkamayabiliyoruz. Başa çıkabilme becerilerimizin olduğu alanlar var ama bazen zorlandığımız alanlar var. Dolayısıyla zorlandığımız noktada hayatı acılarla, üzüntülerle ve sıkıntılarla yaşamak yerine böyle bir hizmet sürecinin içerisinde yer alıp hem bundan sonrası için önlemleri alabilmek hem de o dönemi daha konforlu atlatarak daha sonraki alacağınız yaşam kararları ile ilgili bir anlamda göreceli olarak daha doğru kararları almak insanı rahatlatan bir şey. <clears throat> Çünkü baktığımızda psikolojik hizmetlerin içerisinde ilişkilerden tutun, davranış bozukluklarına, bir takım kaygı sorunlarına ve depresyona kadar, kişilik sorunlarına kadar uzanan bir yelpaze var. Kişi herhangi bir noktada kendiyle ilgili bir tanıma sürecinde olabileceği gibi herhangi bir sorunu çözme ya da herhangi bir davranış bozukluğunu ortadan kaldırmaya yönelik bir hizmet içerisinde de olabilir. Bu tanımladığım hizmetlerin tamamı hayata dair ve böyle baktığımızda e, insanın yanında bir danışmanın olması ve dönem dönem e, yaşantılarını gözden geçirmesi oldukça yararlı olur diye düşünüyorum.
Evet. Evet Fatih Bey, peki şu anda Türkiye'de psikologlara karşı olan toplumsal baskı ne durumda sizce? Biraz daha ilerleyebildik mi?
Şimdi e, psikolojiye ve psikoloğa ya da e, bu alanla ilgili hizmet e, alanlarına bakış açısında tabii ki çok ciddi atılımlar var. Türkiye'de, e, dünyada zaten bu konuyla ilgili herhangi bir sorun içerisinde insanlar yaşamıyorlar.
Hı hı.
Türkiye'de de artık yaşadıklarını e, biraz söylemek zor olur diye düşünüyorum. Çünkü e, bu hizmetin aslına bakarsanız yaşantının içerisindeki her türlü sağlık alanından farklı olmadığı ile ilgili artık insanlar hemfikir. Çünkü dünya çok ciddi bir değişim içerisinde. İlk çağ filozoflarından Heraklitos'un söylediği bir söz vardır. E, Der ki e, aynı ırmağa iki kez giremezsiniz. İlk girdiğinizde ikincisi suların akışıyla değişmiştir. Dünyada çok ciddi bir değişim var. Ve değişim aynı durumda kalamamak bir anlamda farklı bir duruma geçmekten daha öte bir şey değil. E, sosyal olaylarda değişimler var, insanların psikolojik yapısında değişimler var, çevresel değişimler var, teknolojide, sanayide değişimler var. E, şimdi şöyle geçmişten baktığımızda e, bin dokuz yüzlü yıllarda insanlar dünyayı ne kadar sürede dolaşabilir sorusunun yanıtı, hatta o zamanlar bizim zamanımızın çizgi filmlerine yansıyan seksen günde devre alem vardı. seksen günde dolaşabiliyoruz.
Hı hı.
E, o da e, şöyle hesaplarsam bin dokuz yüz yirmi saat.
Şimdi baktığımızda yirmi yirmi beş saat sürede dolaşabiliyoruz. İnanılmaz bir değişim var. Bu değişimin içerisinde insanoğlu bu değişime ayak uydurmaya çalışıyor. Bu değişimin bir yerinde yer almaya çalışıyor. Bu değişimin insanları etkilememesi çok mümkün değil. Değişim sadece sosyal alanlarda olmuyor. Teknoloji, bilim ya da çevresel alanlarda da büyük bir değişim var. Ve insanların stresörü artık gittikçe artıyor. Çünkü biz stres kaynaklarına aslına baktığımızda bunlardan biri insanın hayata bakış açısı olduğunu söyleyebiliriz. Ama öbür taraftan çevresel etmenler, gürültüden tutun çevresel değişimlere kadar, e, işle ilgili alanlar ve diğer anlamda baktığımızda ilişkiler ve sosyal alanlar insanın dünyasında dört tane alan. Ve bu alanlar insanları çok fazla etkilediği ve değiştirdiği için artık insanlar bu hizmeti doğal bir parça olarak düşünmeye başladılar. Ve e, insanlar sadece e, terapiste, psikoloğa ya da psikiyatriste gittiklerinde ya da herhangi bir konuyla ilgili bir danışmana gittiklerinde e, bunun kendilerindeki bir eksiklik olarak ortaya çıkmasıyla ilgili kaygıları tamamen aştıklarını söyleyebilirim. E, ve e, hatta e, böyle bir hizmeti almaktan dolayı yarar sağlayan insanlar diğerlerine de tavsiyede bulunarak bu hizmetin oldukça olumlu olduklarını belirtiyorlar ve e, bu hizmet için insanları da davet ediyorlar. Dolayısıyla bu sorunun ben e, özellikle kendi yaşadığımız şehirde, İstanbul'da çok aşıldığını söyleyebilirim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sizlere Fatih Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizleri ağırladığınız ve konuk ettiğiniz için ve bu değerli bilgilerden dolayı buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
E, son olarak insanlara şunu söylemek istiyorum. E, yaşam bir süreç ve bu sürecin içerisinde doğduğumuz andan ölüme kadar geçen dönemde bir takım gelişim aşamalarından geçiyoruz. Ve her bunların birinde bir kriz yaşıyoruz.
Hı hı.
Örneğin ergenlik dönemi dediğimiz dönemde kimlik bütünleşmesi ya da kimliğimizi kazanıyoruz. Ee, daha erken çocukluk dönemlerinde e, bazı teorisyenlere göre sıfır bir yaşta temel güven, güvensizlik duygularını atıyoruz ve hayata güvenli bağlanıyoruz ya da güvensizlik yaşıyoruz yaşam içerisinde. Bu tür dönemlerden geçtiğimiz için yaşamın sonuna kadar geçen dönemde bunların her biri bir kriz ve atlatılması gereken bir kriz. Yaşamı bütünleştiren bir kriz ve bunların bazılarında da yaşamı kesintiye uğratan yaşam olaylarıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bunlarla baş etmekle ilgili zorlanabiliyoruz. Bu dönemlerin daha başarılı geçilebilmesi ve yaşamsal bütünlüğün sağlanabilmesi açısından bir danışmanlık hizmeti almak son derece doğal ve son derece konforlu bir iş diye düşünüyorum.
Evet, tekrar teşekkür ediyoruz sizlere. Başarılarınızın devamını dileriz Fatih Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Sizleri görmek beni de çok mutlu etti.
Teşekkür ederiz. Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri davranım danışmanlıktan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.